Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yepyeni bir craftrise <laughs> videosuyla karşınızdayım. Bugün bu videomda CraftRise'da BedWars oynuyoruz ve sizlere jitter bridge nasıl yapılır onu göstereceğim. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videomu beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Bedwars'ıma girdim. Gecenin saat üç olduğu için dediğim gibi çok fazla bağıramıyorum. Şuradan hemen dört tane demirimizi alaraktan yana doğru rushlıyoruz. Bu map biliyorsunuz öyle bir map. Benim de speedrun listemde var. Bugün sizlere jitter bridge nasıl yapılır onu gösterecektik. Şuradan hemen hop yaptık. Atladım, hemen kırıyorum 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 kırıyorum, hop. Bye bye G G. Şimdi ikisini de kestiğimiz zaman Bediran gel buraya, Bediran hayır. Tamam, eledik eledik, en azından rakibimizi eledik. Bana bayağı malzeme verdi. Çok iyi. Hızlı bir başlangıç yaptık. Şimdi jitter bridge nasıl yapılır arkadaşlar? Öncelikle şunu söyleyeyim ki jitter click yapmanız gerekiyor. En az on C P S.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Ama ben sizlere bu videoda altı yedi C P S'de nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben yapmayı biliyorum arkadaşlar altı yedi C P S'de, o yüzden göstereceğim. Ee, videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız hani beni mutlu etmiş olursunuz göstermeden önce. Kesinlikle bu arada bildirimleri açın. Yayın, her gün yayın açıyorum. Ve bu yayınlarda efsane eğleniyoruz. Ayrıca arkadaşlar R C çekilişleri, evet düştüm. R C çekilişleri yapıyoruz ve geçen yayında bir kişiye otuz R C verdik. Bu da Selin abla sayesinde oldu. Selin bir yayınımıza falan geldi. Bayağı bir bizimle oyunlar girdi. Bunun da zaten videosu gelecek, merak etmeyin. Neyse, videodan çok fazla çıkmayalım da. Şimdi ben sizlere jitter nasıl yapılır, jitter, jitter bridge nasıl yapılır onu göstereceğim. Turkuaz'a doğru ilerleyelim önce bir. Çaprazda pek yapamıyorum arkadaşlar ama hani şöyle göstereyim mesela. Ah be, düştük ama birazcık gittik. Yani bu şekilde olabiliyor ve bu şekilde rakiplerinize daha hızlı bir şekilde yükseliyorsunuz. Bu yani size bayağı rakiplerinizden evet ayrıcalık sağlıyor. Dostum bir dakika. Dostum şey. Şey bir dakika. Sakin ol. Sakin ol. Bay bay, kendine iyi bak. Neyse, çocuğu en azından güzel bir şekilde kestik. Fakat kırılmamız aşırı kötü oldu. Yeşilin bize gelmesi garip oldu. Birazcık beraber oynayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar ben jitter nasıl yapılır göstereyim hatta. Düşeceğim gibi. Neyse burada deneyeyim de bari elenmeyelim. Şimdi şöyle jitter'ın nasıl yapıldığını göstereyim. F üçe bir kere basın arkadaşlar ve burada böyle bir ekran gelecek. Şu kırmızıyı ve maviyi dik açı bir şekilde olsun. doksan derece. Elinize bloğu aldıktan sonra zaten jitter'ınızı yaparak şu şekilde jitter yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bak bak bak, gördünüz mü, adam oynuyor bu oyunu. <laughs> Jitter yapabilirsiniz. altı yedi C P S'de nasıl yapıldığını göstereyim hemen serisinden. Böyle bu bloklar beni biraz şaşırttı. Şöyle yapalım. Ee, evet altı yedi C P S'de bayağı oluyor bu arada, gördünüz.
Oha lan.
<laughs> Bu arada hoş geldin kardeşim. <laughs>
Hoş bulduk kardeşim. Ben videoda dinleme.
altı yedi. Sen videoda mıydın? altı altı yedi C P S'li bu arada yani birazcık yapabiliyorum arkadaşlar. Bunu da öğreteceğim zaten birazdan. Ne oldu ki?
Bir şey olmadı. Öyle bakıyorum.
Turkuaz. Aa, gri geldi, gri geldi. Gri gel buraya, gel buraya, gel gel gel. Aa, bir dakika. Aa, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum.
Hayır.
Biraz da bunları görelim değil mi? Şimdi şuradan hemen hızlı bir şekilde chestleri topladık. Güzel itemler çıktı. Sana bir pantolon attım. Mid'e doğru gitmeden önce burada anlatalım arkadaşlar. Jitter'ın tekrar nasıl yapıldığını göstereyim hemen şöyle. Çapraz yapacağım bu arada. Şöyle eğimi şuraya. Birazcık böyle. Yok. Çapraz olmuyor arkadaşlar. Pek yapamıyoruz ama ortaya doğru şöyle hemen bir gidelim. Arkanda biri var. Arkanda biri var. Hop yapalım. Ona bir tane vurayım şöyle. Ee, bye bye. <laughs> Çok tatlı düşmedi mi? Sen oradaki chestleri al. Ben de buradakini alayım. Ama buradaki alınmış. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar jitter bridge nasıl yapılır? Şu base'de sizlere bir tık bir, bir daha bir göz atalım. altı C P S'te nasıl yapacağız? Şimdi lan <laughs> eğimi şu şekilde aldık tekrardan. altı C P S yapmamız için bir sağa bir sola. Breezy Bridge taktiği. Sağ sola yaparaktan arkadaşlar bu şekilde yapacaksınız. Tabi bu şekilde olmayacak sizde. İlk deneyişinizde olmaz zaten arkadaşlar. Bakın bu. Mantık bu, gördünüz mü? altı yedi C P S ile bu şekilde ilerleyebilirsiniz. M L G'yi bayağı kötü yaptım bu arada. Şimdi mid'e doğru gidelim hemen seri bir şekilde. Mid'e mid'e mid'e. Sonrasında zaten yedi kişi kalmış. İkisi biziz. Eli de kazanıyoruz gibi. Yani bu taktik bu arkadaşlar. altı C P S ile yapamayanlar arkadaşlar için taktiği vermiş olalım. E, atlayabilir miyim? Bloğum yok. Yardıma gelebilecek mi? Bloğum yok. <laughs> E, gel gel gel. Evet. Şuradan birazcık toprak kazayım. Hop, fireball geldi bir tane. Bu yaptığın yakıştı mı sana kardeşim? Çözemedim. Şimdi ortaya geldik.
Jitirdim.
Ortadaki chestler toplanmış mı? Oo, toplanmamış lan, çok güzel. Çok güzel abi. Şu toplanmıştır. Olta var, al istersen. Bende var olta. Şimdi orada kask var falan, gereksiz. Bir tane diamond kılıç. Çok iyi. Ben ortadaki chestlerin bu kadar az bakıldığını düşünmüyordum. Okyay da çıktı mis gibi. Ee, orada mı? Bir çocuk, son çocuk orada kaldı. Onu okyayla öldürebilirim ben. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Tipe bak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.